Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Lütfen memur bey, bir kez daha denememe izin verin.
Üzgünüm Bay Cindal.
Lütfen anlamaya çalışın. Guddan Cindal'la konuşmam gerekiyor. Memur bey, lütfen aramama izin verin.
Bay Cindal, telefonumu verin lütfen. Tamam.
Kapıyı aç.
Bakın Bay Cindal, bu iş bitmedi.
Kapıyı açın yoksa onu vuracağım. Kapıyı açın. Kapıyı açın yoksa vuracağım onu. Kapıyı aç.
Tamam.
Kapıyı aç.
Hücreyi açın.
Çabuk olun. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Sakın. Kapıyı aç. Kıpırdamayın. Ya silahlarınızı indirirsiniz ya da beni vurursunuz. Ama şunu sakın unutmayın. Bana ateş ederseniz onu vururum. Silahlarınızı derhal indirin. Hadi. Aklını mı kaçırdın sen? O Antara değil, Guddan aptal. Mantıklı biri olduğunu düşünebilirsin ama çok aptal bir kızsın sen. Guddan bu planı seni yakalamak için yaptı. Ablan Guddan'ı az daha öldürecektin. Ablana zarar vermene izin vermeyeceğimi söylememiş miydim sana? Nasıl bu kadar akılsız olabiliyorsun, bana söyler misin?
Ne? Ne söyledin sen? Ne? Bunların sorumlusu Revati mi? Küçük kardeşim. Onu kurtarmak için elinden geleni yaptın. Konuşsana Akşat. Anlat hadi.
Revati hiçbir şey yapmadı.
O zaman niye onun ismini söyledin? Artık bana gerçekleri söylemek zorundasın Akşat. Bu sefer eminim. Bana gerçekleri anlatana kadar peşini bırakmayacağım çünkü. Bana bak lütfen. Zaten onun ismini söyledin. Artık yalan söyleyemezsin. Anlat. Konuş hadi Akşat, bir şey söyle. <laughs> Lütfen bana gerçeği anlat artık. Benim küçük kardeşim bana bunu yapmaz. Ha? Bunun sorumlusu o olamaz Akşat. O zaman niye onun ismini söyledin? Bana söyleyeceksin. Bugün bana her şeyi anlatacaksın Akşat, anlıyor musun? Sana daha fazla zaman tanımayacağım çünkü. Sen buradayken kız kardeşimle konuşacağım. Gerçekleri saklamak istemiyor muydun? Ha? Şimdi sen tam buradayken onunla konuşacağım. Bütün gerçekler açığa çıkacak.
Bu sefer silahımı senin için kurşunlarla doldurdum. Galiba bu sefer seni vurabileceğim. Sana birçok kez açıkladım ama sen burnunun dikine gittin. Antara'yı öldürdün.
Şu anda üzgün mü yoksa kızgın mı olduğunu hiç anlayamıyorum.
Kızgınmış. <laughs> Ne kızgınım ne de üzgünüm. Antara öldü. Yani artık özgürüm. Sen Antara'yı öldürdün. Ama bununla birlikte kendi mezarını da kazmış oldun.
Sakin ol Parv, sakinleş. Antara'yı ben öldürmedim. Aslında buna gerek kalmadı.
Ne demek istiyorsun?
Yani onun yaşadığının haberi yalanmış.
Ne?
Evet.
Çutki! Çutki, aşağı gel. Hemen seninle konuşmam gerekiyor.
Yine ne oldu?
Bilmiyorum. Hadi gidip bakalım.
Hadi.
Ne oldu abla? Neden bu kadar kızgınsın? Ve Akşat abinin burada ne işi var? Ona inanman için seni kandırdı mı yoksa? O yüzden mi onu buraya getirdin? Abla sana hatırlatayım, o sana ihanet etti. Ne oldu abla?
Seni tokatlayabilirim Çutki. Ama asıl kırgın olan kişi benim. Neden biliyor musun? Çünkü sen benim güvenime ihanet ettin. Sen benim kardeşimsin. Neden Çutki? Hı? Neden bunu yaptın? Neden gidip Akşat'ı zorladın? Neden onu beni vurması için zorladın? Niye bunu yaptın Çutki? Neden?
Neler oluyor kızım? Ne diyorsun sen?
Ben de anlamıyorum ki anne. Aklım almıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Bildiğim tek şey Akşat bana kardeşimi kurtarmak için yalan söyledi, o kadar. Başka bir şey bilmiyorum. Neden bunu yaptın? Ha? Neden? Konuşsana Çutki. Ve sen bana hala gerçeği söylemeyecek misin? Ha? Daha ne kadar sessiz kalacaksın bunu Akşat? Söyle artık, yeter.
Guddan, Revati'ye hiçbir şey yapmadım.
Yalan. Önce bana yalan söyledin, şimdi herkese yalan söylüyorsun. Haklı olduğunu düşünüyorsun biliyorum. Bunu kardeşimi kurtarmak için yapıyorsun çünkü. Ama onun küçük kardeşim olduğunu sakın unutma, olur mu? Bütün bunları niçin yaptığını bilmeye hakkım var benim de. Anlat artık. Söylesene. Sana hayatım boyunca güvendim. Sen benim her şeyimdin Çut. Sen benim dünyamdın. Bana doğruyu söyleyeceksin. Hı? Bunun arkasında sen yoksun değil mi? Bunu kim yaptı Çutki? Söyle hadi. Bana her şeyi anlatmayacak mısın ha? Benimle her şeyini paylaşırsın sen.
Evet, her şeyin sorumlusu benim.
Yaşadığın her şeyin sorumlusu benim abla. Akşat Cindal'ı senden nefret ediyormuş gibi davranmaya zorladım, tamam mı? Antara'ya aşıkmış gibi yapmasını istedim. Neden biliyor musun? Benim yaşadığım acıyı senin de tatmanı istedim abla. Hayal kırıklığının yaşattığı o acıyı. Hayallerinin paramparça olmasının acısını. Senin güvenine ihanet ettiğimi sanıyorsun. Öyle mi? Sana körü körüne inanan kişi bendim. Hep yanında oldum ben. Her zaman sana yaslandım. Sana saygı duydum. Seni ablam gibi gördüm. Ama sen ne yaptın abla? Bu hayattaki tek mutluluk kaynağımı elimden aldın. Kocanı kurtarmak için hayatımın aşkını feda ettin abla. Angat öldü abla. O yaptığınız basit bir hata yüzünden öldü. Ve bunun sorumlusu sensin abla.
Bak, bunu tartışmanın bir faydası yok. Guddan ne dediğinin farkında değil lütfen. Revati mantıklı düşünemiyor.
Yeter Akşat abi, dur artık lütfen.
Ama
Lütfen, gerçekler ortaya çıktı, daha fazla rol yapma. Evet. Gerçekleri bilmeye hakkın var. Şimdi dinle.
Revati kes şunu. Lütfen Guddan. Guddan bana bak. Beni dinle lütfen. Guddan bir yanlış anlaşılma oldu. Hepsi benim hatam. Hatalı olan benim. Revati hiçbir şey yapmadı. Hadi gidelim.
Çutki, şu ana kadar senin benim küçük kardeşim olduğunu sanıyordum. Ve ben senin ablandım. Küçük bir yanlış anlaşılmanın aramızdaki bağı yok etmesine izin verdin.
Yanlış anlaşılma mı? Abla, Angat artık hayatta değil. Onu göremiyorum, duyamıyorum ya da dokunamıyorum. Bir düşünsene. Bay Cindal'a, ona da aynı şeyler olsaydı abla.
Revati!
Üzülmez miydin? Düşüncesi bile seni korkutmadı mı? Umarım artık neler yaşadığımı daha iyi anlıyorsundur abla.
Ben Angad'ı kurtardım Revati, anlıyor musun? Onu kurtardım. Niye kurtarmayayım ki onu, söyle. Ama sen bana inanmadın. Ben anlamanı sağlamaya çalıştım. Olanlardan sadece Antara sorumlu. Bize tuzak kurdu diyorum. Her zaman istediği buydu. Ailemizi ve bağımızı mahvetmek istedi. Angad beni durdurdu ve benden gitmemi istedi. Yoksa onu evine ben bırakacaktım. Hatalı olduğumu biliyorum zaten. Ama onu kurtardım. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Onu kurtardığıma Adım gibi eminim. Onu orada bırakmak istemedim zaten.
Bu saçmalık. Onu kurtarmış olsaydın bugün hala yaşıyor olurdu. Biz de birlikte olurduk. Gerçek şu ki sen oraya gitmedin bile. Antara arkasında senin başarısızlığının kanıtlarını bıraktı.
Ne?
Benim Angat'ım boğulmuş olmalı. Bana şunu söylesene. Onu kurtardıysan o zaman duvar nasıl sağlam kalabildi? Angat'ın cesedini neden duvarda gömülü bulduk? Söylesene abla. Verecek bir cevabın yok. O kadar. Öyle değil mi? Söylesene. Artık Angat ve beni ayırmanın acısını senden bir bir çıkaracağım abla.
Sen beni bu hayatta en iyi tanıyan insan değil misin Çutki? Bak. Hep söylediğim gibi Çutki. Olanlardan sadece Antara sorumlu. Sadece o. Antara sana akıl oyunları oynamış olmalı. Ve seni bana düşman yapmış. Bu doğru değil Çutki. Ben senin ablanım. Böyle bir şey yapmam.
Saçmalamayı bırak. Bırak artık.
Hayır.
Revati! Bu kadar yeter. Guddan'ı yeterince incittin. Şu ana kadar her istediğini yaptım. Bütün emirlerine uydum. Herkesten gerçekleri sakladım. Ama artık yeter. Üzgünüm Guddan. Revati'nin gerçeğini sakladım ve onu doğru yola sokmaya çalıştım. Ama başarısız oldum. Küçük kardeşinin sana düşman kesilmesini bir türlü engelleyemedim. Revati'nin yaptıklarını öğrenince kahrolacağını biliyordum. Çok kırılacağını biliyordum. Bu yüzden senden gerçekleri saklamak zorunda kaldım. Bu yüzden sana yalan söyledim ve rol yaptım. Lütfen beni affet. Bağışla beni lütfen.
Vay canına, inanılmaz. Bu kadar ciddi bir durumda bile romantiklik yapıyorsunuz. Bu senin sorunun. Birbirinize o kadar bağlanmışsınız ki başkalarını önemsemiyorsunuz bile. Dün az daha ölüyordun hatırlasana. Ama benim şansım yaver gitmedi. Ve hayatta kaldın. Peki Bay Cindal seni neden vurdu bilmek ister misin abla ha?
Revati hayır, hayır. Bak saçmalamayı bırak artık. Guddan, onu dinlemek zorunda değilsin Guddan. Guddan benimle gel hadi.
Neden? Karının incinmesini istemiyor musun? Ha? Senin sevgin benim nefretim karşısında çok az kalır. Bunu anladın mı? Görürsünüz. Benim Angat'ım gibi o da çok acı çekecek. Ne var biliyor musun? Asıl gerçeği hala bilmiyorsun. Sana gerçeği anlatırsam o zaman tamamen kahrolacaksın.
Revati tek bir kelime daha etme. Seni uyarıyorum, bir kelime daha etme.
Baksana, Bay Cindal ne kadar endişelendi. Ne var biliyor musun? Senin incinmeni engellemek için işlediğim bütün suçları kendi üstlendi.
Guddan hadi gidelim, onu dinleme Guddan lütfen. Hadi. Guddan hiçbir suç işlemedi hadi.
Seni ben vurdum Guddan. Guddan, gerçek şu ki seni vuran o değildi. Vuran bendim. Peki nasıl biliyor musun? Dinle beni.
Akşat, burada ne yapıyorsun böyle? Uykun yok mu?
Guddan Angad'ın ölmesinin asıl suçlusu Revati ama bunu sana nasıl söyleyeceğim? Küçük kardeşinin seni öldürmek istediğini sana nasıl söyleyeceğim? Antara'yı gözlemlesin diye bir dedektif tutmuştum. Buraya Revati'nin seni öldürmek için geldiğini söyledi. Ama buna izin vermeyeceğim Guddan hiçbir şekilde. Bu sırrı senden saklamak zorundayım. Guddan sen benim için çok değerlisin. Her şeyin bir zamanı var. Guddan, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Evimde neler oluyor böyle? Sinirden gözün kör olmuş ve gelmiş bir de ablanı öldürmeye çalışmışsın.
Bu nefret değil babaanne. Sen her zaman Tanrı'nın herkese yaptıklarının bedelini ödettiğini söylersin. Yani ben de onun bedel ödemesini istiyorum. Angad'ın, senin oğlun, onun ölümünün intikamını alıyorum.
Revati! Revati! İntikam almak uğruna ailenin hayatını mahvediyorsun.
Zaten her şeyimi kaybettim babaanne. Artık benim bir ailem yok. Bütün bunlar sahte. O kadar. Angad'ın öldüğü o gün onun ölümünden sorumlu olan hiç kimseyi bağışlamayacağıma dair kendime söz verdim. Benim aşk hikayem yarım kaldı. O zaman söyle neden? Neden sözümü bozup onların mutlu mesut yaşamasına izin vereyim ki? Ve <laughs> peki onun acı çekmesi için ne yaptım sen? Biliyor musun ben ne yaptım? Par'la evlendim. Ve Akşat'ı da evlenmeme izin vermesi için ben zorladım. Polisin önünde suçumu itiraf ederim diye onu tehdit ettim. Peki ne oldu biliyor musun? Senin acı çekmeni hiç istemedi. Yani hapse girmeme izin vermedi. Ayrıca benim işlediğim suçları kendi üstlendi abla. Sizin birbirinize olan sevginizi mahvedene kadar, ikinizi birbirinizden ayırmayı başarıncaya kadar sizi mahvetmeden, hayatınızı bir cehenneme çevirmeden intikamımı almış olmayacağım.
Yeter Revati. Nefret gözünü kör etmiş senin. Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin? Senin sorunun ne?
Revati! Sen ne yapıyorsun canım? Guddan senin ablan. Bunu ona nasıl yaptın?
O benim gerçek ablam değil babaanne. Ne kan bağım var ne de başka bir şey. O sevdiği adamı kurtarmak için Angad'ı ölüme terk etti. Bir abla bunu nasıl yapabilir? O benim üvey ablam ve bunu da yaptıklarıyla kanıtladı işte. Bayan Guddan Akşat Cindal. Seni asla affetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.